Merhaba.
Sen de onlardan mısın? Bakanlıktan mısın? Mühendis filan?
Hayır.
İyi. Buranın içine edecekler çünkü. Seni onlardan sandım, elindeki aletten. Ölçüm yapanlardansın diye düşündüm. Şurası Aleko'nun eviydi. Hekimdi. Bu civarda herkese bakardı. Türk, Rum ayrımı yapmadan. Yorgiadislerin evleri. Üç kardeştiler. Sokrat, yani Podromos. Bodos derdik ona. Biri bakkaldı, diğeri marangoz. Bodos serseriydi ama elinden her iş gelirdi. Bakanlık bunları bilebilir mi? Burada neler yaşanmış. Teleferik çekeceklermiş aşağıdan deniz yamacına. Evler restore olacakmış turistler kalsın diye. Heh, turistler. Ne anlayacaklar buradan? Stella vardı. Şu yamaçtaki, en uçtaki evde otururdu. Kumral, yeşil gözlü, peri gibi bir kadındı Stella. Bütün köy erkekleri ona aşık. Gece lambası yanardı. Hangi talihli onunla birlikte diye hayal ederdi. Sonra ışığı sönerdi. Stella. Neyse, dönmeliyim artık. Ne iş yapıyorsunuz?
Filmciyim.
Kilimci?
Hayır, filmciyim.
Hı.
Sizi daha önce görmüştüm ben.
Nerede?
Ormanın içinde, mezarlıkta dolaşıyordunuz.
Doğrudur. Stella! Stella! Elaivo tolenafe filiso!